Merhaba PUBG fanları. Ben Türkiye Milli Takım'dan Xlyron. Tanıştığımıza memnun oldum.
Merhaba arkadaşlar, ben Türkiye Milli Takımı'ndan Kuetba. Aslında SQ ve X-Tyron'la rakiptik ama bu etkinlikte çalışma fırsatı buldum. Bu sefer ekip olarak çalışma fırsatı bulduğum için meraklıyım.
Nations Cup'a katılmakla ilgili duygularım heyecanlı ve mutluyum ve bir o kadar da ülkemizi temsil edeceğimiz için gururlu hissediyorum.
Rakip ülkeler ile ilgili konuşacak olursam benim için en tehlikeli olan ülkenin Çin olduğunu söyleyebilirim. Bunu da zaten bir önceki sene düzenlenmiş olan Dünya Şampiyonası'nda kanıtladılar.
Nations Cup'ta en büyük beklentim ilk üçte yer almak. Kendimi ve takımıma çok güveniyorum.
Bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
PUBG Nations Cup Türkiye kadrosu olarak elimizden ne geliyorsa onu yapacağız ve bütün zorlukları deneyip iyi bir sıralama alıp ülkemize geri dönmek istiyoruz. Bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bekle bizi Tayland.